Top top, keçi boku gibi olmuş. Kabız kakası. Bayağı zorlayıcı bir kaka. Hala top top ama hafif birleşmiş güzel bir dışkı. Sosis gibi. Ama en güzel kaka bu. Ben bu kakayı sevdim. Parça parça löp löp atılmış. Ay, iyice cılıklaşmış bu sıvı. İshal kakası. Yandınız. Konumuz her zamanki gibi bağırsak sağlığı. Şimdi burada görmüş olduğunuz tip bir dediğimiz kabız olduğunuzu, yeterince posa almadığınızı, lifli gıdalardan beslenmediğinizi ve su içmediğinizi gösteren keçi boku gibi top top olmuş bir dışkı görüyorsunuz. Buradaysa hala bağırsak hareketlerinizin yavaş olduğunu, o parça dışkıların birleştiğini ancak bir bütün oluşturduğunu, hafif normale dönmeye yatkın ama hala burada da kabızlık var. Ciddi can acıtıcı bir kaka bu da. Bu sağlıklı kakalardan bir tanesi. Sosis gibi çatallı. Bu güzel bir e, posa tüketiminin olduğunu, su içiminizin düzgün olduğunu gösterir. En sevdiğimiz e, yumuşak, kıvrımlı, kolay vücuttan atılabilen bir kaka. Bu kakaysa bizim sağlıklı beslendiğimizi, bağırsak sağlığımızın iyi olduğunu Bristol dışkı tablosuna göre gösteren bir dışkı şekli. Buradaysa artık biraz parçalara ayrılmış, düzensiz. Bu vücutta bir alarm veriyor, dikkat diyor. Hatta bu artık iyice böyle parçalanmış, pelte gibi haline geldiyse vücutta bir enfeksiyon olabilir ya da beyin bağırsak aksandaki strese bağlı bağırsak sağlığının bozulduğunu gösteriyor. Böyle ishal bir kakada diyor ki ben vücuttan bir şeyi atmaya çalışıyorum. Vücutta beni yoran, beni zehirleyen bir şey var ve atmaya çalışıyorum diyor. İşte bu Bristol dışkı tablosu sizin sağlığınız hakkında bize birçok şeyi gösteriyor.